Balık kavağa çıkınca. Herhangi bir işin olmasının imkansızlığını anlatabilmek için bu deyim kullanılır. Bu benzetme gerçekte balıkların kavağa tırmanmasının imkansızlığını anlattığı gibi, İstanbul'un semtlerinden olan Anadolu Kavağı ve Rumeli Kavağı'na da, oraların sert esen rüzgarına da teşbihte bulunmaktadır. Bizler abartmayı seven bir milletiz. O yüzden bir işin kendimizce imkansız olduğunu anlatmak için bile en uç noktalardan, en olmayacak şeylerden örnekler verme yoluna gideriz. Balık kavağa çıktığı zaman, tavuklar uçmayı öğrendiği vakit, dağ kurtları ev köpeğine dönüştüğünde gibi tabirler bu abartının birer örnekleridir. Tabi bunların ortaya çıkmasında bugün şişirme haber dediğimiz fısıltı gazetelerinin de önemli bir payı vardır. Mesela 1940'ta 25 Mayıs günü yayınlanan Son Posta gazetesinde Hindistan'da balıkların kavağa çıkmaya başladığına dair bir haber geçilmiştir. O zamanki gazete bu haberi şöyle yayınlar. Hindistan'da ve Hindi Çin'i'de Anabas adında çok garip bir balık vardır. Bu balık sudan çıkıp 100 metreye kadar yürüyebilmektedir. Bu yolu kendi hızıyla 30 dakikada almaktadır. Bu balıkların güçlü kuvvetli olanları ağaçlara da tırmanabilmektedir. Sevgili dinleyicilerimiz, bu haberin doğru olup olmadığı bilinmez ama bilinen bir şey var ki, gerçekten ağaca 1 metre tırmanabilen bir balık cinsinin olduğu ve bunların suları çekilen bataklıklarda kavaklara da tırmandığı gerçeğidir. Şimdi ikinci rivayete gelecek olursak, yani İstanbul'un kavak semtlerine, bu birbirine bakan iki semt çok rüzgarlı olduğu için buralarda balık avlamak neredeyse imkansız gibidir. Rüzgarı sebebiyle balık burada fazla beklemez. Sizin anlayacağınız burada balık çekmeyi düşünenin vay haline. İşin aslı şudur. Bu deyim İstanbul'da bahsettiğimiz kavak semtlerinin özelliğinden dolayı üretilmiş ama zamanla Anadolu'ya yayılmıştır. Halk da burada geçen kavağı semt değil bildiğimiz kavak ağacı olarak anlamış ve kültür zenginliğimize iki manalı bir deyim kazandırmışlardır.
İstanbul'daki bu kavak semtlerinin sert esen şiddetli rüzgarı bir deyimin daha doğmasına sebep olmuştur. Başında kavak yelleri esmek. Evet, bu deyim kavak semtlerinin o bildik sert rüzgarına telmihle türetilmiştir. Bu deyim, düşündükleriyle aklı bir karış havada olanlar için, ayağı suya değmeyenler için kullanılmıştır. Yani kafasına göre hareket edip, içinde duyduğu coşkuyla olmayacak hayallerin peşinde gezenlere söylenir. Başında kavak yelleri esen birine verilecek yegane nasihat, yine bir deyim olan, aklını başına devşir olsa gerektir.